Koymayacağım, koymayacağım da yaşlı yerde. İlla çay, geçen akşam niye gelmedim çay zaten?
Mehmet Ayaz yok mu?
Oradan kestirme gittim. Akşam giderken içiyorlarmış.
Boş verdi git Buse'nin yanına.
İki bardak demli çay içtim.
Koş oynamadı.
Altında bir şey yok.
İnecek mi?
Çay suyu koyuyorum.
Çalıveren Buse'yi götürsün elinden.
Eğilip kalktıkça bir çeşit oldu.
Bunun ablası nerede?
Enişte kulağı ağzına gelmedi mi?
Hemen midem bulandı azıcık. Soğuk suyla demli çay hallediyor.
Çok temiz işmişsin ya.
İşte o zaman çocuk baktın mı Ankara'da?
Baktım gitti.
Derlenmedim ki.
Yok ki. Orada epey oynattım oynattım. Geldim içeri girdik. Atletini şey, tişörtümü çıkar babaanne dedi, kaşı. Yatırdım. O beni kaşıdı. Ben onu kaşırken anası geldi. O darı vermiş, darı vardı bir tane. Onu geldi çimdikledi yedi. Gözümü yemiyorum sen ye ye yedi. Babaanne aç yedim diyor. Yiyeceğim ben şimdi.
Siyah boğu almış. Nerede?
Daha oraya kova.
Ha.
Azıcık dışarıda oynuyorsun da şerleşmeyeceğim.
Hmm.
Oynadım çocukların şeysi dallar.
Uyanmış mı sonunda?
Canı sıkılıyor.
Ne oldu?
Ya da anne.
Kaçalım buradan. Ben bir geçecek sandım, iki geçti.
Sen acaba seyredin gel açık da der ya. Hem mısır gibi ne bu ya?
Aç kardeşim.
Sizin o bahçeye şimdi o sırayla dutun dibine o güller dikecek, paşayla dikeceksin.
Kim?
Ondan sonra güzel oraya bir cennet bahçesi gibi edeceksin. Atacaksın orada iki tane masa, çan, sandalye ve oturacaksın,
Otur oraya.
Hadi, hadi, hadi kalk gidelim yapalım hadi.
vereceksin, içeceksin çayı. Şimdi olmaz ki o. İlkbaharda dikeceksin hiç.
Emekli ol gel ondan sonra. <laughs>
Emel ol geldi baba yapalım.
Oraya gülistan içi edeceksin. Güllük basını.
Zaten oraya ben kadınlar kahvesi diye ayır, ayıracağım ben.
He, o zaman gideceğiz.
Bir tarafı kadınla ayır.
Sırf kadınlar olsun.
O ağaçları renkli lambalardan takacaksın. Of yemedi oturmadı. Buz gibi esiyor.
Tabii. Senin ev nasıl?
Ben gittim geçenler, ben Kübra nineyi beklemeye gittim. Ayşe yalnızdı da.
Ha.
O yattı, ben yanında oturdum, buz gibi esiyor. Ama hiç yeşillik olmayınca bir şey olmuyor.
Tabii yeşillik olsun.
Oraya bir adam bakacak, oraya bir adamı iki evi besler. Tertemiz buz gibi.
İçeriği maalesef şu kadar avlum vardı. Avlu bana yetti. Kapıyı bir kapatırdım. Leylak diktim. Ondan sonra kahve ağacı büyüttüm. Portakaldım. Şeydi. Kahve ağacı koca incir kadar oldu. Sonradan alan adamlar kökünden kestiler. Ben şu kadar diktim, kahve ağacı kahve vermeye durdu. Adamın köküne kesti. Tamah ediyordum. Hep hepsinden
Allah seni ev versin diye.
Sen çok
çeşit dikmekte.
Parçala.
çok mehrim şey bu.
Ee,
Vali çok düşkün. O çiçeğe bağlıca
Şimdi köyden ceviz getirdim, diktim, dört tane, üç tane ceviz bitmiş.
hiçbir şeyden elektrik etmiyorlar bu yana.
Ta böyle olmuş.
Hiç şey, hiçbir şey.
Götüreceğim sevincinin zeytinine dikeceğim.
Sözlerine kılmıyorum. Bak uğraşıyor.
Olsun ben yemesem oğlan yerine kuş kurt yesin, dua olsun. Seviyor işte.
Gel sultanım.
Ya
Şuraya gıbıcıma gel.
kıvıcımı gel.
Bizi yapacağız şuradan bize bakacak.
Ya biz bakıyoruz onu gel.
Buyuruyorsun sonra sen de.
Mehmet Ayaz.
Bak Ayşe, bu yandaki ip kopacak.
Düşeceğin indi.
Ha?
Bu yandaki salıncağın ipi bu kadar tipsimiş kopacak.
Sen ne yapıyorsun?
Altını ya beş besleyeceksin.
Ha.
Otur.
Anında birisine denk gel. Bana denk gelmedi.
Değiştir.
Siz binerseniz olur tabii.
İpi.
Ne?
Koca koca insanlar biraz.
Siz
Neydi?
Biz mindik böyle
binerseniz olur.
Hakan bindir.
sallanmadık, hemen bir ovadık geldik oturduk.
Bir sefer bir salladı.
Bir öldük mindik öyle çok sallanmadık.
Neydi?
E, yarım saat ben yarım saat bu binmiş.
Hakan abi bir hamak kur vereceydiniz oraya buz gibi
Allah iyi bir saat
Öyle dediler.
ne güzel.
durmamışız.
Çok minmedik, çok minmedik. Bir hamak bari al gel sen oraya otur.
Tabii ya öyle söylediler.
Vay da evde de unuttum.
Ha, Mehmet Ağa da gidiyor.
Evet.
Yani o tifsimiş koparsa çoluğunu da vallahi kime denk gelir bilmiyorum.
Sen yeni ip tak gari oraya olmaz o.
İşte kocamanlar mindi de onlar delilendi dediler.
Cuma günü al da.
Eee Hakan bir ya beş dakika bindik ha suç bizim üstümüze geldi.
Ee, ipi alıvereceksiniz gari.
Alın gari.
Yerleşin alın.
Öyle edelim.
Nereye var?
Birleşin alın gari.
Artık siz de biraz.
Baba.
Dişim, damaklarım ağrı çok da konuşma. Ayşe.
Onlar da ya döneceğiz galiba.
Hamur yoğurtturacaklar.
Dokunma edecekler.
Ne akşama pide ediyorlar ya.
Ya pide.
Bir de mi? Ne bir desin?
Pidecinin şeyi.
Lavaş pilav pide.
Bunlar ha?
He, o, o ne diyor? Ne diyor hamura? İki lira hamur yoğurtup gidiyorlar.
Hamuru yutturacaklardır da o pidecinin şeyi.
Akşam satıyorlar.
Orada.
Akşam akşam ararlar. Yürek yaralar beni. Yersiz yatağa girsem döşek paralar beni.
Maniler biliyormuş ha.
Ulan!
Deli
İyi okumaya çözmüşüm sen.
Telekom derler. İşte çeperler çeperler, çepere gül teperler. İçeriden ateş yanır, dışarıdan su seperler.
Buradan ne okumayı bilmiyor. Buradan okuveriyor.
Hep anam maniler gibi ağlar söyler böyle.
Bu arkasında da doğruyum yazıyor bak.
Yapıyor.
Eskiden hep böyle konuşur, eğlenirdi. Nerede televizyon, nerede ındık kırlık. Bunlar eğlendirdiler bizi. Radyo bile açtırmazdık günah. Televizyon açtırmazdık günah.
O zaman televizyon var canım. <laughs> O zaman da
Binde birinde var ama gitsen gidilmez, otursan oturmaz.
ee, zenginler vardı. Başka bir insan diyordu o televizyon.
Sen orada ya çalıp dururdu tanıyor.
Çalsın.
Oynayıvereceksin mi? Vacayım.
Müzik var.
İştahım yok gari bugünlerde iştahım yok.
İşte gece kalkar, kilim, kilim yıkar, takır tıkır.
Komşun öldü de iştah iştah kesildi bunu da. Türküyü dönüverdim kaldırıveriyordu kolları, o da gitti.
Bu gitti gari.
Ana çocuk.
Sinir oluyorum. Canım kızı verdi. Var verdim yanına.
Evet paket yaptık. Burcu bir paket yaptın abla.
Çalardık, oynardık.
Burcu babaya bak babaya.
Hmm.
Burcu hep kameraya alınıyorsunuz bakalım.
Kulağım da çok fena oldu bu hafta. Çok fena oldu şey. İngil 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 batın olsun. İngil ingil. Ne dur. Kulağımın ingiltisinden başım ondan kaldı.
Buradan kızının birini sokacağım, bu yandan çıkaracağım
Üzüntüden olmuştur ha.
Bundan başım beynim ağrıyor.
kulağını. O da doktorun dediği bir şey anlamıyor.
Üzüntünden olmuş. Komşun gitti.
Üzüldüğümden sonra dedi doktor zaten üzgünlüğü gelmez dediler.
Siniri gelmez, üzüntü gelmez.
Sinir gelmiyor, üzgünlüğü gelmiyor. Açık güvenmedi.
Ondan olmuş.
Bir çocuk da sinir oluyor. Çıkıyorlar kardeşim, biz yukarı çıkıyoruz. Yürüyorlar, apali eline alıyor. Alo, alo. <laughs> Türk söylüyorlar, bir ilaç şey gibi, ilaç gibi şeyler söylüyorlar. Çıngıl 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 içiyorlar. İndim gittim, baktım. Siz dedim, hiç aklınız yok dedim, çıkın size. Çıkın, bura oyun yatağı değil, bu Allah'ın evi bura dedim ben de. Çıkın dedim. Gel ben yemedim oldu. Apali hanginiz aldı? Sor sor söyle dedim.
Akşam kız çocuğun birine dedim.
Ben almadım, o ben almadım. Üçünüz eliniz var aparlı dedim ben de.
Dedim ya koşturmaya o çocuklar bir oturdu.
Ellerinden aldım aparlı bari. Çıkardım dışarı.
Namaz bitti kalktı gitti. O çocuklar zimbir gibi koşuyor.
Son bir yandan bir daha geldi.
Orada okuyorlar mı?
Merdivenden böyle bakıyorlar. Çıktı işte merdivenden böyle bakıyor.
Camiyi belli kulağı diyor.
Ne var bu? Ayım oyuna battı burada yavrum.
Bir gene Allah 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 dedi.
Ayı dedim. İnin aşağı dedim.
Tamam teyze dedi. Ben ondan ifadesini alırım.
Delireceğim düşmüşsün dedim. Sinir oluyorum.
Lan beş altı altı yedi yaşında çocuk.
Sinir oluyorum.
Bir oturdu namazı kıldım diye bitti kalktı gitti yavrum.
Merdivenden dört tane kapı böyle geliyor. Öyle bizi bakıyorlar. Öyle. Öyle bizi bakıyorlar.
Gözler şıngırı.
Merdivenden. E, ananız var, ablanız var burada.
Takır şıngır konuşuyorlar.
Kim var burada? Ben hiç bakıyorsunuz dedim. Ne bakıyorsunuz? Gel kızım, gel yavrum gel.
Kız.
Hoş geldin babaanne.
Her şey sinir oluyorum ben. Her şeye kızıyorum. O da camide, o da bir şıngır şıngır ötüyor şey, o aparlı bağırası kadar yukarısı.
Kafan ağrıyor.
Sonra hocalar geldikten sonra seyirlenmiyorlar galiba. Hocalar geldi, o okunuyor, gördüm, seyirlenmiyor.
Ortalık boş kayıyor.
Güleşiyorlar bir de, böyle. Küldür küldür birbirine boğuşuyorlar caminin içinde.
Baksın ya.
Ne abi? Yemek sen şapkan ne güzelmiş öyle.
Ee.
Menderes hepsi.
Ye.
Gidin burada oturun.
<laughs> Reklam mı yapıyorsun burada?
Ananızın evi gidiyorsun dedim.
Geçen hafta aldım Mehmet abiden de.
Hadi verin soğusun.
Ha.
Ha.
Çekme gari yeter.
Şapkan sandır gari güneş geçti. Ha.
Şemsiye buraya oturmuşlar. Ben de geldim. Şey esiyor ya. Buradan yaşadık esiyor.
Sen ne?
Aklınız nasıl gidiyor işte?
Vallahi bomba gibi. Hiçbir rahatsızlığımız yok.
Yok. Ay çok güzel.
Vallahi. Ben geceye bile yemesem, geceye kadar ekmek yemiyorsan. Suyu içiyorsun, içiyorsun, içiyorsun.
Su içmek de ekmek yemiyor.
Gece ondan sonra kalkıp azıcık yiyorsun zoruna. O da işte. Çok şükür.
Elif. Sen bekle.
Sonra senin yüzün nasıl oldu?
Ben babaannen geliyorum.
Benim senin öyle dedin ya.
Tamam mı?
Şey, bayağı bir.
Otur sen.
Ondan sonra çamaşır atacağım makineye.
Sandalye otur.
Böyle bir eğildim makineye çamaşır attım. Buradan intihar bastı şimdi biraz attı da daha var. Çok şey olmadı.
Öyle o tirkildiğin zaman o için patlatıyor.
Hmm. Hmm. Ama çok ağrıyordu. Çatlayacak gibi oluyordu galiba.
Kaç oldu saat çocuğum?
Çok ağrıyordu. Gece gündüz uyumadım.
Bir saat olanı.
Bugün gece açık uyudum galiba.
Hmm.
Bu değil.
Yine aynı devam et. Hep ondan şey yapsın.
Şimdi, şimdi yine yaptım geldim.
Altı yirmi iki geçiyor.
Yapıyordum evde. İyi geldi. İğnem vardı bitti işte.
Ne Fatma gitti gelemedi.
Ne var? İğne biraz daha teyze ağrısı nasıl olur?
Biberleri alacaklar diye konuşmaya gelemedim. Sen çanak çömleği mi ediyorsun kız?
Geçen dağılır da.
Kapımla içiyorum da.
Bu hayır dağıttım.
Ben niye görmedim?
E sen evin için saklanırsan görmedim.
Öyle. Allah kabul etsin.
Yiyenlere afiyet olsun.
Çocuklar yok hiçbiri.
Orada şeydeler.
Ses geliyor ya.
He?
Kapının ucundalar.
Nerede?
Ha?
Bu ne kadar süt içiyor maşallah.
Süt yiyeceksiniz, emek verin bu çocuğa be, emek.
Yaz günü dokanır derler ya, dokanır.
Ekmeği de yiyor da sütü de illa istiyor.
Biz ya, oradan yapmaya içiyor.
Öyle yapardım işte böyle.
Yatarken içiyor.
Öyle yatar şimdi ne gerek var?
Öğlen değil, akşamdan akşam.
Şimdi bunu yiyse, akşam yemek yemez bu çocuk.
Akşamdan akşam içiyor bu.
Evet, tok tutuyor ya o.
Onu illa ki alıyor işte.
Süt tok tutar ya.
Çok tutar süt karnını emek
Benim kız bu kadar doluyu kesin içmez.
Bırakıyorum.
Küçük bir biberonumuz var. Küçük biberon içer. Akşam yatarken.
Şimdi daha az koyuyordum. Bazen şu kadar koyuyorum. Az koymuşum ya doldur bunu bir bir daha koydum.
İçmez. Fazla yemek yemiyor. Pek şey yok. Ablası böyle koca bir biberon bir süre içinde böyle püsküsü katardım. Günde bir kilo süt içerdi.
İçeride.
Yaz günü böyle içerdi. Hep dokana dokana derlerdi. Hiç dokanmazdı.
Ben dokanı biliyordum, dokanmadım ayı hiç.
Ha, içti hep içti.
Şey ya böyle hani bir yaşından sonra çok içenler çocuklar sonra süt içme şeysi azalıyor.
Hiç dokanmadı. Ama ben biraz su biraz su karıştırdım.
Evet.
Azalıyor. Sonra sonra tiksinti oluyor da çocuk süt içmek istemiyor.
Tiskiniyor yani.
Ya bu benim oğlum olası öyle. Azıcık bir şey içer.
Ben oranı hiç doğru dürüst sevmedim.
Bir bardak.
O seviyor da
Ayarlarım ben. Biberonu bir bardak.
Ay şey, Zuhal, benim bu önde bir dişim vardı.
asla sevmiyor.
Onu, hadi dedi doktorum çekti ona bağlantı dedi. Yok dedi, oynuyor dedi. Onu bir iğne vurdu, ağzım anam diyor. Çık çekti. Gel, bindik gelin aç.
Uyuşma da mı çek?
Uyuştu. Bir haber olmadı hemen el atası çıktı. Uyuştu. Yani arabaya bindik, ağzım su bir yana.
Çabuk çıkmış.
Yasin bu ne oluyor dedi. Şey kız da gülüyor, ana bu babaannemin ağzı yamulmuş. Ağzı böyle şişesi bir tarafa geçti yani.
<laughs>
Gelin aynaya bakın düzeldi. Şiş olasın insan ağzı bir taraf oluyor. İki gün öyle gülüp kendi kendime güldüm.
Ben cuma günü ben ne çekiyorum bu şişli.
Sıcak gibi.
Daha ini veriyor.
Sıcak. Bugün aslında serin olacak gibiydi. Yani, yani serin olacak. İki günden sonra
Buz gibi oldu serinler. Yine yağmur var mı acaba?
üç gün deniz diye varmış.
İyi Allah versin. İncircilerin kutsal kurbanı.
Çakıcı.
Bir şey olmaz,
Ee,
Çakız
zarar vermez ona.
Hayır, incir zarar verir.
çiğnemeye başladı. Çak, çakızın çiğne bakalım nasıl yapıyor.
Ama ben şeker benim
Çarlar filan.
Şükür. Nerede Allah'a şey, şeyde mi?
Konuşma yine.
İstemiyor, yiyecek. Allah'ın elinde.
Yağmur bir şey diyorlar da öyle zarar verir. Hani özüne zarar verir.
Ya Fatma o gün zarar vermez dedi. O sözümü şey yedim, olmaz mı? Bir şey yapmadı.
Senin köpek gelmiş, akşam yok gelmiş.
Yok, görmedim.
Gelmiş.